Dördüncü teklifi söyleyeyim önce. Peygamberimizin yanında ona iman eden sahabelerle ilgili bazı tavizler vermesini istiyorlar. İnananlarla ilgili, sahabelerle ilgili bazı tavizler vermesini istiyorlar. Şimdi şirk toplumları sömürü toplumlarıdır. Bir yerde şirk varsa mutlaka orada sömürü de vardır. Ve sizin birini sömürebilmeniz için önce zihin dünyanızda kendinizi onunla ayrıştırmanız lazım. Kendinizle eşit gördüğünüz birini sömürebilir misiniz? Kendinizden üstün gördüğünüz birini sömürebilir misiniz? Hayır. Önce zihin dünyasında bazı fikirler ortaya atmanız lazım. O insanları kendinizden altta görmeniz lazım ki onları sömürebilir. Kendinizde böyle bir hak olduğunu iddia edebilirsiniz. İki, kendinizin imtiyazlı olduğunuza inanmanız lazım. Benim bazı imtiyazlarım var. Ben falanca ailenin çocuğuyum. Ben Avrupalıyım, ben Batılıyım, ben ilerlemişim demeniz lazım. Kendinizi üstün görmeniz lazım ki diğer insanları sömürme hakkını kendinizde görebilirsiniz. Bunlar insan değil. Bunlar insanlaşma sürecini henüz tamamlayamamıştır. Bunların aklı tam olgunlaşmamıştır. Dünyayı bunlara bıraksak dünyayı ifsad ederler. Ne yapalım? Biz bunları yönetelim. Biz bunlara hükmedelim. Bunların yeraltı kaynaklarına biz hükmedelim. Arkadaş mesela örnek veriyorum. Elmas Afrikalılara ait değil midir? Bırakın Afrikalılar çıkarsın. Ya azizim bunlar daha yemek yemeyi bilmiyorlar. Bu kadar yeraltı kaynağı bunlara bırakılır mı? Bunlar aptal insanlar. Bunlar nasıl yaşayacaklarını bilmeyen insanlar. Somali sahilleri somon balığı dolu. Efendim Somalilere şey bırakılır mı? Bunlar daha ev yapmayı bilmiyorlar. Bunlar daha yolda yürümeyi bilmiyorlar. Biz gelişimini tamamlamış, medenileşmiş ve dünyanın kalanına da hükmedebilecek insanlarız. Nasıl bugün böyle bir mantık varsa Mekke toplumunda da aynı böyle bir mantık var. Biz üstünüz, soyluyuz. Bunlar köledir. Bunlar ayak takımıdır. Bunlara bir işi verirsen ellerine yüzlerine bulaştırırlar. Bizim bunlara da, bunların mallarına da, bunların kararlarına da bizim hükmetmemiz lazım. Sömürünün mantığı budur. Şimdi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem geldiğinde aleyhissalatü vesselam dedi ki hayır. Sizin zihin dünyanızda var olan bu tip ayrımların Allah'ın şeriatında hiçbir karşılığı yoktur. Bütün insanlar bir tarağın dişlileri gibi eşittirler. Bütün insanlar annelerinden doğduklarında hanif fıtratı üzere doğarlar. Allah'ın indinde tertemiz kullardırlar. Bütün insanlar Allah'ın şeriatı karşısında eşittirler. Bütün insanların bir takım sorumlulukları ve ödevleri vardır dedi. Zihin dünyalarında var olan bütün bariyerleri ortadan kaldırdı aleyhissalatü vesselam. Yani sömürüye zemin hazırlayan, tasavvur ettikleri bütün o ideolojileri, bütün o düşünceleri ortadan kaldırdı. İki, şirk toplumlarında bu sadece düşüncede kalan bir şey değildir. Pratik hayatta da bunun bir karşılığı vardır. Aynı mahallelerde yaşamazlar asla. Sömürenlerin yaşadığı mahallelerle sömürülenlerin yaşadığı mahalleler birbirinden farklıdır. Çocukları aynı okullarda okumaz asla.
Yani onların çocukları her sınıfta 10 kişinin olduğu, en iyi öğretmenlerin olduğu okullarda okurlar. Senin çocuğun 80-90 tane çocuğun, 40 tane 50 tane çocuğun bir sınıfa tıkıştırıldığı, öğretmenliğe liyakati var mı yok mu belli olmayan insanların eğitim vermiş olduğu okullarda okurlar. Asla aynı hastanelerde eğitim almazlar, sağlık hizmeti almazlar. Onlar tek bir kişiyle bir doktorun ilgilendiği hastanelere giderler. Sen randevu alacaksın, randevu sıran gelecek gideceksin, doktor sana zaman ayıracak falan. Sen ancak bu hastanelerde eğitim alabilirsin. Dış dünyada da, yaşanan dünyada da o zihinlerdeki sınırlar çok belirgindir. Çok ayrı muhitlerde çok ayrı hayatlar yaşarlar. Mesela sen bütün ömrün boyunca çalışsan, para biriktirsen anca bir tane ev alabilirsin. Senin o bütün bir ömür boyunca biriktirip ev aldığın parayı bir tane adam sadece bir tane yemek masasına bırakıyor. Bir tane adam sadece gidip bir gece otel parası olarak veriyor. Senin bir ömür ev alabilmek için biriktirdiğin parayı, günde 12 saat çalıştığın parayı bir tane adam, bir tane müptezel, hiçbir Allah katında değeri olmayan bir adam bir gece otel parası olarak, bir gece meze parası olarak masanın üzerine bırakıyor, kalkıp gidiyor. Sömürü dünyası böyle bir dünyadır. Şimdi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ne yapıyor? Hayır diyor. Ayrı mahallelerde yaşamayacağız. Bütün müminlerle hep beraber bir arada yaşıyor. Ayrı yerlerde ibadet etmeyeceğiz diyor. Bütün müminlerle hep beraber Erkam'ın evinde omuz omuza, yan yana, diz dize, göz göze onlarla beraber Allah Celle Celaluhu'ya kulluk ediyorlar. Efendim seninki sana, benimki bana, böyle bir şey yok diyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Müminler birbirini destekleyen bir bina gibidirler. Müminler bir bedenin uzuvları gibidirler diyor Aleyhisselatü Vesselam. Ebu Bekir'in malı mı var? Köle olan ve bu köleliğinden dolayı ezilen müminleri kendi malıyla kurtaracak. Ebu Bekir malıyla onları kurtarıyor. Muhammed tüccar mı aleyhissalatü vesselam? Karısının malı mı var? Bütün malını Allah'ın dini için harcayacak. Allah'ın dini yayılsın diye insanlara ulaştıracak. Bütün insanları zihin dünyasındaki bariyerleri yıktığı gibi dış dünyada da hepsini bir araya getiriyor. Bütün bu sınırları Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ortadan kaldırıyor. Şimdi müşrikler bu manzaraya bakınca diyorlar ki ya bu adam bizim kökümüze kibrit suyu dökecek. Yani bizi var eden, bizi ayakta tutan ne kadar değer varsa bu adam onlara düşmanlık ediyor ve geliyorlar Peygamber aleyhissalatü vesselamın yanına. Diyorlar ki ey Muhammed, aslında biz seni dinlemek istiyoruz. Bunu söyleyeceğimi İmam Müslim Sa'd ibn Ebu Vakkas'tan naklediyor. Biz diyor Peygamberimizin yanında 5-6 kişiydik. Sahabe işte Sa'd ibn Ebu Vakkas var, Bilal var, işte Ammar var. Yani böyle şey sahabiler var. Fakir, gariban, kölelikten gelmiş sahabeler var.
Sen bunları kendi meclislerinden uzaklaştırırsan biz seninle beraber oturmak, seni dinlemek, senden istifade etmek istiyoruz. Ama sen bunları kendi meclislerinde oturttuğun için biz gelip senin yanında oturamıyor, senden istifade edemiyoruz diyorlar. Şimdi Peygamberimizin de aklına geliyor. Acaba diyor ben, bu sahabeler zaten benim, İman etmişler. Acaba ben bunlarla beraber oturmasam da bu müşriklerle beraber otursam, onlara anlatsam, onlar da iman etseler, ben zaten bu sahabelerle işte Darül Erkam'da başka yerlerde zaten bir araya geliyorum gibi bir düşünce aklından geçiyor. Allah Celle Celaluhu bu düşünceye karşı Kur'an-ı Kerim'in iki ayrı yerinde, bir En'am suresinde, bir de Kehf suresinde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'i uyarıyor. Bu teklifin de, bu düşüncenin de yanlış bir düşünce olduğunu, asla böyle bir şey yapmaması gerektiğini söylüyor ve diyor ki bir ayette En'am suresinde وَلَا تَتْرُدِ الَّذ۪ينَ يَدْعُونَ رَبَّهُمْ بِالْغَدَاةِ وَالْعَشِيِّ يُرِيدُونَ وَجْهَهُ. Yani gece ve gündüz Allah'ı umarak, Allah'ın yüzünü umarak, Allah'ı razı etme çabası içerisinde olarak Allah'a dua eden insanları kendi meclisinden kovma. Sakın böyle bir şey yapma diyor Peygamberimize. Kehf suresinde ise Peygamberimize diyor ki Allah azze ve celle وَاصْبِرْ نَفْسَكَ مَعَ الَّذ۪ينَ يَدْعُونَ رَبَّهُمْ بِالْغَدَاةِ وَالْعَشِيِّ يُرِيدُونَ وَجْهَهُ. Sen de onlarla beraber sabret. Yani o En'am suresinde anlatılan gece ve gündüz Allah'ı anan, Allah'ı Celle Celaluhu razı etme gibi bir derdi olan o müminlerle beraber sen de onlarla otur. Sen de onlarla beraber sabret. Sen de onlarla bir arada ol. Sakın müşriklerin bu talebine icabet etme diyor Allah. Ve bu da Kalem suresinde anlatılan وَدُّوا لَوْ تُدْهِنُوا فَيُدْهِنُوا. Bu bir tavizdir çünkü. Neden? Bizi birbirimize kardeş kılan Allah'tır. Bizi birbirimize eşitleyen Allah'tır. Bu zikretmiş olduğum ahkamı indiren Allah'tır. Sen eğer müminlere benim meclisime gelmeyin, benim meclisimden kalkın ki aristokrat olan insanlar gelsinler, beni dinlesinler, belki bana iman ederler dediğin anda sen Allah Azze ve Celle'nin koymuş olduğu bir sınırı, koymuş olduğu bir hükmü silik hale getiriyorsun, uygulanamaz hale getiriyorsun ve dine müdahale etmiş oluyorsun. İşte Allah Azze ve Celle buna diyor ki وَدُّوا لَوْ تُدْهِنُوا. Bu konuda senin bir taviz verip yumuşamanı istediler. فَيُدْهِنُونَ. Onlar da bunun karşılığında sana bir taviz vereceklerdi. Ama Allah Azze ve Celle taviz verecek olsalar bile bunu kabul etmiyor. Bu da dördüncüsüydü dedik kardeşlerim. Beşincisi ise davetçinin, yani peygamberin şahsına yönelik bazı tekliflerde bulunuyorlar. Bunu şöyle isimlendirebilirim. Yani peygamberin veya bir davetçinin kişisel olarak, özel olarak durumunu güzelleştirmek, durumunu daha iyi hale getirmek, ona bazı imkanlar sunmak için getirdikleri bir teklif türü var. Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme geliyorlar. Utbe bin Rabi'a aleyhissalatu vesselama geliyor. Diyor ki ey Muhammed, Sana bazı şeyler soracağım, bazı şeyler söyleyeceğim diyor. Tabi rivayetleri derliyorum. Farklı rivayetleri bir araya getirerek aktarıyorum size bu söylediğini. Önce Peygamberimize soruyor. Sen mi daha hayırlısın, Abdülmuttalip mi daha hayırlı? Peygamber aleyhissalatü vesselam susuyor. Cevap vermiyor bu soruya. Aslında sorunun cevabı belli. Ama aleyhissalatü vesselam susuyor. O da diyor ki eğer sen kendinin daha hayırlı olduğuna inanıyorsan buna diyeceğim bir şey yok. Sana bazı tekliflerim var. Yok eğer Abdülmuttalib'in daha hayırlı olduğuna inanıyorsan onlar senin bugün reddettiğin, kabul etmediğin şekilde Allah'a kulluk ettiler. Senin inkar ettiğin putlara taptılar. O ilahlara kulluk ettiler. Yok sen daha hayırlı olduğuna inanıyorsan sana tekliflerimiz var. Derdin ne ey Muhammed derdin? Mal mı istiyorsun? Zengin olmak mı istiyorsun? Sana kendi aramızda mal toplayalım. O malı sana getirelim, verelim. Seni içimizde en zengin yapalım. Kadın mı istiyorsun? Arap'ın en güzel kadınını bulalım. En güzel kadınlarını bulalım. Kaç tane kadınla evlenmek istiyorsan sana bu kadınları verelim. Bu kadınlarla evlen. Yok sen hasta mısın ey Muhammed? Yani sen cin musallatına mı uğradın? Sana Arap'ın en iyi tabiplerini bulalım. Gelsinler seni tedavi etsinler, seni bu cin hastalığından kurtaralım. Yok diyorlar eğer sen liderlik istiyorsan seni aramıza alalım. Seni başımıza melik yapalım. Yönetici yapalım. Yok diyorsan ki ben sizin aranızda bulunayım. Darun Nedve'de istişare meclisi var, toplanıyorlar. Konuları konuşuyorlar, herkes fikrini söylüyor ve bir karara bağlıyorlar. Sen de o istişare meclisinde, o kanun yapma meclisinde sen de bizimle beraber bir üye ol. Senin de bir söz hakkın olsun, sen de orada bulun. Bitirdikten sonra tekliflerini Peygamber aleyhissalatü vesselam bitti mi diyor? Bitti. O zaman şimdi sen beni dinle. Ona Fussilet suresinin ilk ayetlerini okuyor. İlk 13 ayetini okuyor. Ad kavminin helak edildiği ayete geldiği zaman Utbe elini kaldırıyor, yeter bu kadar kafi ey Muhammed diyor, yeter. Peygamber aleyhissalatü vesselam susuyor ve Utbe onun yanından ayrılıyor. Demek ki bazen müşriklerin peygamberimize getirmiş olduğu teklif onun kendi şahsi konumunu, kendi durumunu iyileştirmeye yöneliktir. Yani sana tedavi imkanları sağlayalım, sana maaş bağlayalım, sana para verelim. İstiyorsan seni aramıza alalım, gel sen de bizimle beraber söz hakkı olan, bizimle beraber fikir beyan etme hakkı olan, kanaat önderi olma hakkı olan seni böyle bir insan yapalım diyorlar. Peygamber aleyhissalatü vesselam cevap vermeye bile tenezzül etmiyor. Cevap vermeye bile tenezzül etmiyor. Sadece ona Fussilet suresinin ayetlerini okuyor. Bu ne demektir? Yani sizin bütün teklifleriniz karşısında benim size söyleyeceğim tek bir şey vardır. O da Allah'ın Celle Celaluhu indirmiş olduğu kelamıdır. Budur diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Ve buradan şunu da anlayabilirsiniz kardeşlerim.
Yaşadığımız dünyada artık kimse kimseye teklif getirmiyor maalesef. Kendisine Müslüman diyen insanlar onlara yönetici olmak, onların içerisinde yer edinmek, onlardan olmak için, onların elindeki mali imkanlardan faydalanabilmek için kendisine Müslüman diyen insanlar kafirlerin peşinden koşuyorlar artık. Yani işlerin ne boyuta geldiğini, İslam ümmetinde sapmanın ne boyuta geldiğini düşünebilirsiniz. Eskiden onlar müminlere gelip müminlere teklifte bulunuyorlardı. Gelin bizim içimize girin, bizim içimizde yönetici olun veya söz hakkınız olsun diyorlardı. Şimdi kendisine Müslüman diyenler onların peşinden koşuyorlar. Allah için bırakın bir parti kuralım. Allah için bize yer verin, meclise girelim. Allah için bize 3-4 tane kürsü verin, bizim de yönetimde söz hakkımız olsun diye Müslüman diyen insanlar kendilerine onların peşinden koşuyorlar. Onlara Müslümanlar bu teklifi götürür hale geldiler. Bu da bugünkü İslami mücadeleyle Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin İslami mücadelesi arasındaki farkı anlamamız, nasıl bir bozulmanın gerçekleştiğini anlamamız açısından bence çok önemli, çok önemli bir veridir. Son olarak kardeşlerim şunu söylemek istiyorum. Bütün bu ve benzeri teklifler, bütün bu ve benzeri teklifler Kur'an-ı Kerim'in ıstılahına göre müdahanedir. Yani bir taviz verme teklifidir ve Allah Celle Celaluhu kesin bir dille müminlerin bundan uzak durmasını, velev ki bu tavizin sonucunda bazı kazanımlar elde edecek olsalar bile onların bu tekliflerine karşı çıkmaları gerektiğini Allah Celle Celaluhu müminlere soruyor.